Gülersem video biter. üçe hoş geldin.
Belki dağlar duman duman.
Sözümüzü tuttuğumuz gibi bir sonraki videoda da beğenen, yorum yapan ve abone olan üç kişi yine videomuzda etiketleyeceğiz. Hepinize merhaba arızalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gülersem Video Biter serisinin üçüncüsünü çekiyoruz. Birinci beğenildi, ikinci biraz daha iyi beğenildi. Bunun da beğeneceğini düşünüyorum. Bir önceki videoda maalesef beni güldüremediniz. Bu videoyu ileri doğru sarmayın çünkü aralarda sizin videoları da açacağım. Benim videomda izliyorsanız o zaman Instagram'dan mesaj olarak yollayabilirsiniz veya yorum kısmına link olarak da bırakabilirsiniz. Evet, Barış bana ne göndermiş?
La kibirlenme insanoğlu, gururlanma insanoğlu. Gideceğin gene bugün iki metre yerin altı oy. Nereden geldin nereye gideceksin trilyonun olsa da. İnsan olmadıktan sonra neye yarar kardeş, neye yarar?
Doğru söylüyorsun kardeş, neye yarar?
Oh my God, what is that?
Bugün beni güldürebileceğinizi düşünmüyorum. Bu arada tek bir hakkım var. Gülersem video orada direkt biter. Affetmez.
Herhalde.
İsmim İbrahim Yılmaz.
Ölmüş mü adam?
Instagram'da on dört milyon takipçim var.
Ölü mü lan?
Beni takip ediyorsan bin T L bırakıp gideceğiz. Arkadaşın ediyorsa iki yüz T L abi.
Ölüyü bile dirilten bir İbrahim Yılmaz. Daha ne olsun ki?
Ne oldu? İyi misiniz? Durun ben bakayım, hemşireyim.
Ne oldu, iyi misin? Diyorum ben bakayım hemşereyim.
Kolunuz çok incinmiş. Polis misiniz?
Ne alaka lan?
Hayır, askerim.
Nerede görev yapıyorsunuz?
Iğdır Gilidağ'da görev yapıyorum. Ama şu an izindeyim.
Dur, kolunu saracağım. Canın acımıyor mu?
O kadar çok acıdı ki hissetmiyorum bile.
Seni kaç gündür hastanenin önünde görüyorum. Niye bekliyorsun ki? Yakınını falan mı kaybettin?
Yazık lan.
Sevdiğim kadını kaybettim.
Çok üzüldüm. Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Peki çok mu seviyordun onu?
Bir kadın ne kadar çok seviliyorsa o kadar çok sevdim onu.
Allah'ım beni kör et, kör! Allah'ım beni kör et, kör!
Clash of Clans şakası. Hayır, buna da buna da olmayacak.
Biz Kürtler kimseden korkumuz yok. Ölüm emri yeryüzünden değil gökyüzünden geliyor.
Tebe kurt nizanin vaylemin.
Gülmedim. Sakın güldüm bak, gülmedim. Tamam. Evet, Hanifi'nin gönderdiği videoya bakalım.
Aleyküm abi, kolay gelsin.
Aleykümselam kardeşim.
iPhone var mı abi elinde?
Çok temiz bir iPhone var elimde. Akşam pazarı sana on üçe bırakırım.
iPhone.
Peki abi benim telefonu sana verip üzerine para eklesem takas düşünür müsün?
Olur kardeşim, değerlendir. Cihaz neydi senin?
Buyur abi.
Oğlum bunu nereden buldun amına?
So- so- çocuğun sondaki yüz ifadesini gören var mı? Orada gülmediysen bu videoya gülmezsin zaten kanka.
Ben bu kadar çakalla tek başıma
Elazığ'da deprem olmuş.
Baş edemem. Bana bir aslan lazım. O da sensin.
Ne oluyor oğlum? What the fuck?
Sırtından yakalayacaksın.
Var öyle o ya.
Kedinin rengi güzel ama.
Yapma oğlum yapma, ürkütme lan.
Abi kediler bazen çok şey ya. Ne oluyor lan? Oğlum aslan çıktı kedinin içinden.
Saat yirmi üçteki yayında güvenlik görevlilerinin sosyal medya üzerinden birleşmesinin öneminden bahsedeceğim. Hepinizi saat on birdeki yayına bekliyorum.
Gülmedim. Gül... Niye güleyim ki? Oğlum nasıl yapıyorsunuz lan bacağınızı öyle? Abi üçüncü gülmeme challenge'a beni de al. Lütfen takipçinin Buğra'nın gönderdiği videoya bakalım.
Anam böcek var.
Fış etti lan. O nasıl fış etti? Başka bir şey çıktı dayı.
Ne oldu? Ama ödünü sikeyim böcekten.
Ne dedi?
Allah Allah. Ben bu gitmiyor be. Sen mahsus koy.
Sen mahsus koyuyor.
Süleyman Çakır.
Oğlum umumi alanda mastürbasyon yapmışsın. Evet yaptım. Yaptım ama bir sorun niye yaptın diye.
Niye,
niye yaptın, yaptın evladım? Çünkü aşk insana her şeyi yaptırır.
No no no, bu ikili olmaz.
Sanığın cezasını aşık olarak çekmesi nedeniyle altı ay boyunca götten yemesine, altı ay boyunca taşaklarımı yalamasına, dokuz ay boyunca taşaklarım, on iki ay boyunca ömür boyu taşaklarımı yalamasına. Yapmayın hakim bey. Çakır melek gibi bir adamdı. Tasmak yuvarlandı, elek oldu, eski orospular melek oldu. İtiraz ediyorum sayın yargıç.
Bana ne aldın?
Can Polat. Seyfo dayı Nazife anayı sikiyor.
Kafam çok güzel müzik.
Gülmedim. Hayır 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 hayır. Hüsam Viyu Viyu. Hayır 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 hayır. Hiç, hiçbir şekilde beni güldüremeyeceksiniz bugün. Bugün ben gülmeyeceğim. Bugün gülmeyeceğim çünkü video gülmeme challenge. Gülersem şerefsiz. Bu kaç?
Ashley! Look at me.
Re rap mi söylüyor?
Oh yeah.
Makyaj yapmasan da lens takmasan da böyle güzelsin. Seni seven böyle koysun sana.
Neyi koysun?
Seni seven böyle sevsin yani. Böyle seni sevsin. Sade, düz, böyle sevsin.
Koy. Ne oluyor lan? Lan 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 kaza yaptı. Hayır şişe dökülmesin. Hayır hayır hayır. Hayır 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 oğlum.
En iyi beş Ajdar. Numara bir.
Niye beni aşağıda iki saattir bekletiyorsun?
Ajdar ya, bu Ajdar var ya.
TikTok attı. Lan! Amına koydum, telefonu kıracak bir de.
Ne oluyor lan?
Bak.
Ne oluyor oğlum, sakin ol.
Abo. Sen kimsin hesap soruyorsun?
Senin o kel kafanı deler deler.
Kel kafasını ananı
Numara
Abi Ajdar canlı yayın açıyor. Canlı yayını aldığı insanların yani dalga olduğu herkes tarafından biliniyor ama bir tek Ajdar bilmiyor onun dalga olduğunu galiba. Bu ne oğlum? Ajdar'ın bence farklı bir dünyası var orada, onu yaşıyor. Gülmedim gül bak, gülmemi bekliyorsan çık kanka, gülmeyeceğim.
Selam İzmir.
Kars'tan selamlar.
Kars'tan selam.
Dayı- Tesbih mi lan o?
Selamlar.
Japonya, çüş, çan, çünü, çüş, Japonya.
Kanka o tespihi nereden buldun o? Halat lan o. Tesbih namustur bu abi, en namuslusu. Bu arada videoyu beğendiyseniz bana komik videoları Instagram'dan veya buradan gönderdiyseniz cansınız. Bu videoyu beğenmeyip sadece izleyip geçe geçe izlediyseniz siz cancıksınız.
E, quanto foi? vinte reais, mano.
Okey, elli diyor ha.
Tá certo?
yüz mü verdi?
Obrigado e volte sempre.
Adam görmüyor.
Gülmedim. Gül, gülmedim. Bir Hüsam View View vakası daha.
Sen evlenme teklif edip ertesi günde yalan söyler misin Polat?
Doğruyu mu duymak istiyorsun? Evet, bana doğruyu söyle. Dün Hikmet'le seviştim ve ona aşık oldum. Hikmet öleli dört yıl oldu. Kimle seviştin? Allah'ım ben ne yaptım? Tadı çok iyiydi. Kim diyor? Hangisi?
Yapma Polat. Hiç halim yok.
Alakasız olacak ama. Osturuğunu nargile dumanı gibi içime çekmek isterdim. Oha, nasıl yapacaksın onu? Gululu gululu işte. Çok pissin Polat ya.
Gululu gululu.
Demek aldın kokuyu. Ne kokusu? Sen bizi boş sandın galiba. Tamam söyle peki, ne sabıkan var? Umumi mastürbasyon. Allah kurtarsın. Suça meyilli erkeklere her zaman bayılmışımdır. Zortlattı.
Bütün dünya yüzüme aykırı.
Zortlattı.
Aptalsın sen. Gerzeksin.
Evet, salaksın. Orospu çocuğusun. Ananı bacını sikeyim. Evet. Yumru bir kocam.
Aslında normal çocuklardık, canımız yandı olduk atlar.
Abi bu adam hep zorladı ya. Bu adam hep zorladı ya. Muhammed, buna gülersin abi.
Agredindo sua filha ou não?
Muhammed, gönderdiğin için video için teşekkür ederim için.
Your little body, shorty my little boy, and shorty got the fatty. Your little body.
Söz veriyorum bir daha yapmayacağım.
Git lan, istemiyorum seni.
Eyvallah. Delikanlı kız.
Beni mi alacaksın? Tamam, geliyorum.
Konum atın lan konum.
Komik olsa gülerim. Gülmeyeceğim. Komik olsa bile gülmeyeceğim. Abi araba akım vardı ya. İnsan mı yapıyor? Çok çok benzedi, çok benzedi.
Dünyanın çivisi çıkmış çivisi. Erkekler erkekliğini, kadınlar da kadınlığını bilecek. Tamam. Dün
Arka kapı maralı.
Oğlum gülmeme challenge ne? Sinirleneceğim ve ne olacak? Hepsini yapıyor mu? Birebir aynısını. Arkadakiler de yapıyor.
يلا اني ما جبت الهيبة بعمله وفلوس، اني جايب تكسير الروس.
Hop. Hop.
نعم نعم
Hop, ne oluyor?
اسمع،
Oğlum birleştiler, ne oluyor? Lan?
ترى اني ما جبت وفلوس، اني جايبها خاوة بتكسير الروس.
Oğlum ne oluyor? Ne? Oğlum ayakkabına basıldı, sen dünyayı yok edemezsin. Sedat'ın gönderdiği videoya bakalım.
Cala cala cımbır ceyli cıb cıb xe xeyli xala xala xımbır xeyli xebu eyli ala ala ımbır eyli apu de deyli dala dala dımbır deyli ceyli cala Birader canat az dem her xerc çeker.
İnşaatçıları kimse beğenmez dediler. Komik değildi. Her güzel şeyin olduğu gibi bunun da burada sonuna geldik. Abi beni güldürebileceğiniz sağlam videolarınız varsa onu bana Instagram'dan ya da alt kısma link olarak bırakabilirsiniz. Gerçekten artık gülelim, güldürelim. Videoyu beğendiyseniz aşağı kısımda beğenmeyi, beğenmediyseniz aşağı kısımda yine beğenmeyebilirsiniz. Devamının gelmesini istiyorsanız bunları yapabilirsiniz. Bir sonraki gülebildiğimiz daha güzel videolara kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz, bay bay.